Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle iyilik yapmanın arkasındaki o en temel meseleyi konuşacağız. Niyet. Ama öyle herhangi bir niyet değil, saf niyet. İslam'da bu konunun ne kadar derin ve anlamlı olduğunu gelin hep birlikte keşfedelim. Şöyle bir dürüstçe düşünelim. Hiçbir iyilik yapıp şöyle içten içe acaba bir teşekkür eder mi diye beklediğiniz oldu mu? E olmuştur değil mi? Çünkü bu çok insani bir şey. Hepimiz takdir edilmek, görülmek isteriz. Ama asıl soru şu. Bu beklentinin ötesine geçebilir miyiz? İşte bugünkü konumuz tam da bu. Evet, gelin ilk olarak bu beklentiyle başlayalım. Yani bir karşılık bekleme hali. Neden bir iyilik yaptığımızda gözümüz ister istemez bir takdire, bir teşekküre, hatta belki bir gün bize de bir iyilik yapılmasına takılıyor? Bu doğal eğilimin kökeninde ne var? Hadi biraz daha yakından bakalım. Aslında önümüzde iki temel motivasyon var. Birincisi, diyelim ki dünyevi övgü yolu. Burada amaç insanların sizi görmesi, takdir etmesi, teşekkür etmesi. Kısacası alkışı başkalarından bekliyorsunuz. İkinci yol ise ilahi hoşnutluk yolu. İşte burada sahne tamamen değişiyor. Beklentiniz insanlardan değil, sadece ve sadece Yaradan'dan. Alkış beklemiyorsunuz çünkü amacınız çok daha yüce. Peki, gelin şimdi bu ikinci yola, yani ilahi hoşnutluk yoluna daha derinlemesine dalalım. Çünkü burada karşımıza İslam'ın temel taşlarından biri olan bir ilke çıkıyor. Yaptığın her neyse sadece onun rızası için yapmak. Evet, işte o sihirli ifade bu. Allah rızası. Bu ne demek biliyor musunuz? Yaptığınız eylemin arkasında zerre kadar kişisel bir çıkar, bir beklenti olmaması demek. Tek amaç, tek hedef, yaratıcının sizden hoşnut olması. Zaten bu noktada yaptığınız iyiliğin büyüklüğü değil, kalbinizdeki niyetin saflığı her şeyden önemli hale geliyor. Yani kısacası olay beni denklemden tamamen çıkarmakla ilgili. Ben yaptım, ben ettim demek yerine bunu bir vesile olarak görmek. İşte o zaman iyilik gerçek anlamına kavuşuyor. Peki bu güzel ilke nereden geliyor, dayanağı ne? Gelin şimdi doğrudan kaynağına gidelim ve Kur'an'da bu konuda neler söylendiğine birlikte bakalım. Bakın Müddessir suresinde çok net bir ifade var. Daha çoğunu isteyerek iyilik yapma. Ne kadar basit ve ne kadar derin değil mi? Yani yaptığın iyiliği bir yatırım aracı gibi görme diyor. Hani ben sana bunu verdim, sen de bana şunu verirsin gibi bir ticarete dönüştürme. Bu kalpten gelen, karşılıksız bir hediye olmalı. İnsan suresindeki şu ayet ise konuyu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Diyor ki, biz size sadece Allah rızası için doyuruyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Dikkat edin, sadece maddi bir karşılık değil, o en insani beklenti olan teşekkür bile beklenmiyor. İşte saf niyetin zirvesi budur herhalde. Peki, karşılık beklemiyoruz ama bu iyilikler boşa mı gidiyor? Hayır, kesinlikle hayır. Bakara suresinde muazzam bir güvence var. Diyor ki, siz sadece Allah'ın hoşnutluğunu arayarak harcarsanız bunun karşılığı size eksiksiz ödenecektir. Yani ödül insanlardan gelmiyor, doğrudan yaratıcıdan geliyor ve bu en garantili yatırım. Aslında en kazançlı çıkan yine siz oluyorsunuz.
Şimdi Kur'an'da bu konuyu anlatan o kadar güzel bir benzetme var ki, saf niyetle yapılan iyiliğin sonucunun neye benzediğini anlatan bu verimli bahçe meseline bir göz atalım. Biliyorsunuz bazen soyut kavramları anlamak zordur. İşte Kur'an da bu yüzden böyle canlı, akılda kalıcı örnekler kullanır. Niyet gibi soyut bir şeyi gözümüzde canlandırabileceğimiz somut bir resme dönüştürür. Hikaye şöyle, yüksek bir tepede çok verimli bir bahçe düşünün. Üzerine sağanak bir yağmur yağıyor ve bu bahçe ürününü iki katına çıkarıyor. Buraya kadar tamam ama en çarpıcı kısmı şimdi geliyor. Diyelim ki sağanak yağmadı, sadece hafif bir çiseleme oldu. O bahçe yine de ürün veriyor, yine de yeşeriyor. İşte bu bahçe saf niyetle iyilik yapan insanın kalbi. Yağmur da yaptığı iyilikler. Büyük ya da küçük fark etmiyor. Yani mesaj ne? Mesaj çok net. Eğer niyetiniz halis ise, niyetiniz o verimli toprak gibi ise yaptığınız iyiliğin büyüklüğü ikinci planda kalır. Milyonlar bağışlamanızla birine içten bir tebessüm etmeniz arasında niyet açısından bir fark kalmaz. İkisi de o bahçeyi yeşertir ve ödülü size katlanarak, bereketlenerek döner. Peki tamam, manevi ödül dedik, bereket dedik ama bu işin zirvesine ulaşılacak en yüksek mükafat ne olabilir? Tevbe suresi bu sorunun cevabını veriyor. Mallarını Allah katında bir yakınlaşma vesilesi olarak harcayanları Allah kendi rahmetine sokacaktır diyor. Bakın, ödül para pul değil, ödül dünyevi bir makam değil. En büyük ödül Allah'a yakın olmak, onun rahmet deryasına dahil olmak. Bundan daha büyük bir hedef olabilir mi? O zaman toparlayacak olursak aklımızda kalması gerekenler ne? bir. Her şey niyette bitiyor, beklentide değil. iki. Asıl ödül bu dünyada değil, manevi alemde. üç. Bu zihniyet yaptığınız en küçük iyiliği bile bir ibadete çeviriyor. Ve son olarak dört. Nihai hedef tüm ödüllerin en büyüğü olan Allah'a yakınlaşmak. O zaman sizi şu soruyla baş başa bırakayım. Gerçek cömertlik belki de kalbimizde en ufak bir karşılık beklentisi kalmadığı an mı başlıyor? Bu soru üzerine biraz düşünmek sanırım hepimize iyi gelecektir. Vaktiniz için çok teşekkür ederim.